Bugünkü tecvid dersimizde lafzatullah hükümlerini göreceğiz. Yüce Yaratıcımız Allahu Teala'nın isminin yazılmış haline biz yazılışına lafzatullah diyoruz. Lafzatullah Kur'an-ı Kerim'de çok yerde geçmektedir. Tecvid olarak bizi ilgilendiren kısmı lafzatullah'ın lam harfidir. Lafzatullah'ın lamı. Zaten bütün olaylar da lafzatullah'ın lamı üzerinde tecvid kaidesi olarak gerçekleşmektedir. Lafzatullah'ın lamı diğer lamlardan farklı olarak bazı yerlerde kalın okunur, bazı yerlerde ince okunur. Fakat lafzatullah'ın lamının dışında hiçbir yerde <clears throat> lam harfi kalın okunmaz. Lafzatullah'ın lamından önce, yani lafzatullah'tan önceki harfin harekesi ötre olursa veya üstün olursa lafzatullah'ın lamı kalın okunur. Tabi bu arada hemen şu izahı yapalım. Lafzatullah'ın hemzesi hemze-i vasıldır. Bu lafzatullah'a mahsus özel bir durumdur. Lam eliften kaynaklanan bir durum değildir. Lafzatullah'ın ismine has bir durumdur. En baştaki, yani size göre en sağdaki misalde eğer lafzatullah başında herhangi bir kelime olmaksızın cümle başı olarak okunuyorsa hemzenin harekesi üstün olarak Allahu şeklinde okunur. Zaten lafzatullah Allahu lafzıdır. Fakat lafzatullah'tan önce harekeli bir kelime, son harfi harekeli bir kelime gelirse lafzatullah'ın hemzesi okunmaz. Vasıl hemzesi olduğu için bu son harf direkt lam harfine bağlanarak vasıl halinde okunur ve dolayısıyla işte lafzatullah'ın lamının kaideleri devreye girer. Ötre olursa dedik, mesela birinci örneğimizde hablullahi ötre olduğundan dolayı biz lafzatullah'ın lamını kalın okuruz. Bir de üstüne örnek verelim. İnnallâhe şeklinde. Lafzatullah'ın lamından önceki harfin harekesi, lafzatullah'tan önceki harfin harekesi esre olursa bu zamanda lafzatullah'ın lamı ince okunur. Burada yine bir izah yapalım. Lafzatullah'tan önce lam harfi ceri gelirse Allah için manası veren lillahi şeklinde bir Lam harfi ceri gelirse bu lam harfi ceri ayrıca buraya yazılmaz. Lafzatullah'ın hemzesiz bir şekilde, bu en sağdaki örnekte görüyorsunuz. Bu şekilde lafzatullah'ı biz hemzesiz şekilde yazarız ve birinci lamın altına esre harekesi koyarız. Bu örnekte olduğu gibi lillahi şeklinde lafzatullah ince okunur. Bir de başka bir örnek verelim. Mesela burada da billahi şeklinde biz lafzatullah'ı ince okuruz. Lafzatullah'ın tecvidle alakalı olarak tahlili yapıldığında biz her daim üç tane temel kaideden bahsedeceğiz. Lafzatullah'ı her gördüğümüz yerde üç tane bizim burada tecvid kaidesi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Birincisi lafzatullah'ın lamının kalınlığı veya inceliği. Yani ne deriz? Lafzatullah. Lafzatullah'ın lamı kalın veya ince deriz. İkincisi ise lafzatullah'ın lamındaki şeddenin ne olduğunu belirtme adına deriz ki lafzatullah'ın lamında teşdit bila gunne var. Üçüncü olarak da lafzatullah'taki bu med, yani Allahu diye çekerken bu med ya meddi tabiidir veyahut da lafzatullah üzerinde biz vakıf yapmışsak meddi arızdır. Üçüncü olarak da meddi tabii veya meddi arız ifadesini söyleriz. Şimdi bunları birer örnekle dört tane ihtimal vardır böyle olduğu zaman. Birincisi indallahi, lafzatullah'ın lamı kalın, teşdit bila gunne, meddi tabii deriz. İkinci örneğimiz gayrullah diye durduk. Lafzatullah'ın lamı kalın, teşdit bila gunne, meddi arız deriz bu sefer. Üçüncü örneğimiz yuti'illâhe, lafzatullah'ın lamı ince, teşdit bila gunne, meddi tabii deriz. Dördüncü ve sonuncu örneğimiz ise biiznillah, lafzatullah'ın lamı ince, teşdit bila gunne, meddi arız deriz. Bu dört ihtimalden başka bir ihtimal söz konusu değildir. Burada teşdit diyoruz. Buna bir izah olması bakımından şu tahlili de yapalım. Bazı alimler Allah kelimesinin müştak olduğunu, yani türemiş olduğunu söylemişlerdir. El-ilahu kelimesinden türediğini söylemişlerdir. Aşamalarını ben burada detaylı olarak şu anda izah etmeyeceğim. Dolayısıyla oradaki şedde idgam gibi gözükür. Fakat alimlerin bu birinci görüş azınlıktır. Alimlerin çoğunluğuna göre tefsir kitaplarında da Lafzatullah'la ilgili izahlara bakarsanız veya Diyanet İslam Ansiklopedisi'nin Allah ile ilgili maddeye bakarsanız görürsünüz. Çoğunluğuna göre ise Allah isminin müştak olmadığı, yani türememiş olmadığı, o ismin aslı vazında o şekilde Allah şeklinde olduğunu, Görürüz. Dolayısıyla buradaki şedde sonradan idgam olmuş değil, kelimenin aslı vazında olduğu için teşdittir deriz. Çoğunluğun görüşü bu olduğu için biz de tecvid tahlillerimizde lafzatullah'ın lamındaki şeddeye teşdit diyoruz. Evet.